Arkadaşlar. Arkadaşlar, benim bugün kitap alışverişi yapacağım dışarıda. Ancak yapmadan önce sizin önerinizi almak istiyorum. Eğer bana tarih kitaplarından ya da polisiye romanlarından önerebileceğiniz kitaplar varsa, sizin okuduğunuz, yazarına güvendiğiniz kitap varsa bana onun kitabını önerirseniz ben de hemen bugün namazımı kıldıktan sonra gidip onu alacağım inşallah. Dediğim gibi ya tarih olur ya da polisiye romanı olur. Bu ikisinin içinden birini seçersiniz. Bana ona göre dersiniz ki şu kitabı size öneriyorum dersiniz. Ve hangisi öneriyorsanız, tarihse tarih, polisiye polisiye, onu belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ben hemen gidip o kitabı alacağım inşallah. Dediğim gibi bana önerinizi bekliyorum. Bu videom onun için hazırlandı. Birbirimize dayanışma, yardımlaşma amaçlı çekildi yani. Ben onun için hazırlamıştım bunu. Eğer bana önerebileceğiniz kitaplar varsa lütfen önerin. Ben hemen gidip onu alayım bugün inşallah.